Merhaba, hoş geldiniz. Bugün Bane oynayacağım. Aha, bir zamanlar, bir sene falan oldu mu acaba? Bir sene önceydi falan. Bir sene önce falandı galiba. Metadaydı ve inanılmaz güçlüydü ya. Gelene geçene tek atıyorduk yani, öyle bir güçten bahsediyorum. Buna beni soktun ama ortadakine yetişebilecek miyiz? Kimdi ormancıları? Saber. E, yetişemeyeceğim senin yüzünden ya. Oo. Niye soktun beni buna? Nereden çıktı yani? Allah Allah. Neyse. Bir bakalım, yolumuza devam edelim. Üstteki ormanını alabiliriz bu arada. Pençeyi de hemen atayım da tekrardan dönsün. Şunu aslında bir saldırabilirsin. Fiskesini alabiliriz. Tekrar aşağı koşacağım. Ayakkabıyı şu anda ilk kısımda tamamlamasam olur galiba. Ya devamında da büyük ihtimalle fiziksel savunma ayakkabısı yapacağım ama dört level olmuş. Benim ormana girmiş mi? Girmemiş. Tamam, şu an burada kimse yok. Aa, sen mi geldin? Gelmeseydin keşke. İyilik yapmıyorsun, dur. Güzel kesiyor bu arada. Orman kesme potansiyelinden hiçbir şey kaybetmemiş. Tosunum benim. Benim ormanı almış ama bak. Oynayabiliriz. Güzel. Hasarı duruyor ya. Kaplumbağayı galiba vereceğiz. Yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Çok tersteyiz. Onunla uğraşmaya değmez. Sen onu tut, geliyorum. Biz hemen buradan yolumuza bakıp devam edelim abi. Popol niye acaba ormana bu kadar hevesli, çok merak ediyorum. Git buradan. Ama onu aldılar zaten. Kaplumbağa gideli çok oldu. Ona yapacak bir şey yok. Saber'la şu an karşı karşıya gelmemem daha hayırlı olabilir. Gerçi şu an büyük ihtimalle şeydedir. Kendi redini alıyordur diye düşünüyorum. Şurada. Avcı darbesi bitsin. İkinci baltayı almak pek işime gelmedi açıkçası. Gerek yok diye düşündüm. Neredeler? Hadi be. Burada da beledi varmış. Duvara çarpsaydın o çocuğu kesmiştik. Şimdi sen gideceksin. Saber acaba nerede? Mavisine mi geçti? Evet. Ee, bu da her yere görüş bıraktı ya. Aha. Aşağıda bir şeyler var.
Yanlış oyun. Güzel. Çok abarttın ya. Kesebilirdik. Hala kesebiliriz. Kesemezmişiz. Adam bekledi, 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 bekledi. Biz de turşu gibi bekledik, bekledik, bekledik. Ultisi döndü, bizi kesti çıktı yalı. Muhteşem. Muhteşem. Hmm. Ver abi umutsuzluğu. Yok yok aga dur. Çocuk da karşıya gelinmez şu anda. Döndü mü acaba ultisi? Heh, gir orada. Kaplumbağaya gir. Al. Hepsi yukarıda. Al al vur. Güzel. Bilerek erken attım ki tam o keseceğim zamanda buraya gelse bile e, kafa atıp geri çıkmak zorunda kalsın. Daha doğrusu vuramasın diye düşündüm. Doğru düşünmüşüm. Ama şu anda durumumuz pek iyi değil. Hiç iyi değil hatta. Bütün koridorlar kaybetmiş durumda koridorlarını. Hmm. Önde olan tek bir koridor dahi yok. Güzel. Hata yaptı. Buradan geçmesi hataydı. Neyse, bayılırız böyle hatalara. Böyle hatalara bayılırız. Nasıl kazanacağız bu oyunu? Hiç bilmiyorum ya. Popol yine düştü. Yapacak hiçbir şey yok. Hadi bu şekilde açtık açtık açamazsak yapacak bir şey yok. Geldi bu arada. Çok hızlı geldi, aşağıdaydı. Nerede döndüm buraya? Hı? Nasıl kazanacağız bu oyunu arkadaşlar? Hmm. Bedava oynuyor ya. Çıldıracağım. Gidiyor geliyor kesip gidiyor ondan sonra tekrardan.
Şu çocuğun görüş vererek oynatması lazım takımı. Tank rezalet oynuyor. Popol'a gidip bakması lazım. Benden bir git hele artık hadi. Popol'un canını okudular ya. Agam şu adamı bir koru artık. Öl ya. Hayır ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim. Vallahi bir, bir ölümü daha kaldıracak durumda değilim bak. Hadi birini kes. Ne oldu bu oyuna ya? Hadi. Ey, ey, ey. Adamdaki özgüvene bak ya. Oğlum ben ne oynuyorum? Niye kimse yardıma <laughs> gelmiyor? Ne oluyor lan bu oyunda? <laughs> Biz sadece ölüyoruz da çok komik bir oyun ya. Vurduğum hasara bak, yüzde elli vuruyorum ama ben düşmedim zaten farmdan ama böyle kazanamayız. Hasım pençesi mi yapmış o ya? Henüz değil. Kimle kesiyorlardı acaba? Burada adam var. Fiskesi gitti çocuğun ya. İşimiz çok zor. <clears throat> Yarı mutsuzdu. Sonraki item mecburen antik zırh yapacağım. Oğlum bu adam oynayamayız. Ama sen yine de vurabilirsin yani duvara. Niye vurmadın? Kaçsın diye mi? Güzel. Antiyi tamamlamazsak bunlara karşı hiçbir şey yapamayacağız. Buraya gelebilirler. Dur bakalım. Gelmezler mi? Yapma ya. Nereye kaçıyorsun? Ciddi misin?
Çarptı duvara yine. Ah! Sinirden vallahi gece gece niye girdim? Kazanmam lazım. Bu kadar öne geçebildiğim oyunu kaybetmek istemiyorum. Vur duvara kesek. Hı? Güzel. Vallahi gireceğim bu ormana. Eğer biri çıkarsa karşıma, heh, kavga çıkacak yani. Moskova bak. Girelim mi şu lorda? Gel. Gel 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 gel. Allah aşkına Moskova gelmesin ama. Kim aldı? Kim aldı? Tamam. Gıdıklıyoruz adamları. Ama atarsın tabii. Alter ego, alter ego. Oh. Atarsın. Öl lan. Güzel. Gelmemiş. Gelse keserdim. Hmm. Çok gerildim ya. Şimdi sırada zırh delme var. Burayı da bırakmıştır. Görür kesin. Hı hı. Bunu hiç oynamayalım. Stun'a dikkat et.
Oyna. Oyna. Lan öl. <laughs> Öl öl. Öl. Bu ne yapıyor lan? Bu da kendini herhalde. Bak, bak bir şey diyeyim mi? Bak bu bir fırsat bu arada. Bence devam edelim. Base atmak lazım. Saber gidiyor. Beni tekler mi? Tekleyemez. Buraya gitti, fight'a döndü eleman. Kazandılar da fight'ı kesin. Lord'u isteyebilirler. Moskova'ları yok gerçi ama. Önce mesafe. Güzel. Güzel. Kufra canavar avcısı çıkan Popol'a gitmediğin için sana kızan kendime şu an çok kızıyorum. Özür dilerim. Vur. Nereden geliyor ama görmemiz lazım. Güzel. Bu sefer de yukarıdaydın kardeş. Bizdeki de kafa yani bir şekilde çalışıyor değil mi? Sağdan gelmiyorsan yukarıdan geliyorsundur. Başka bir ihtimal yok. Başka bir ihtimal yok. Şu fight öncesi birini bir kessem oyun biter. Ama nasıl? Hata yapmaları lazım. Zor. Hilla'ya bak, iki sekiz iki oynuyor ve full saldırı kasmış o da. Ben oraya gireceğim aga. Aha, Moskova da aşağıda. O zaman Saber gelirse kesin keserim. Stun denemesi geldi bu arada. Moskova'yı düşürdüler.
Var mı başka? Yapma ya. Bak. Of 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 of. Kuleye ölüyorum ya. Biter mi la bari oyun? Ben ne oynadım ya? <laughs> Ben ne oynadım az önce? Şuna bak. yüzde kırk bir hasar vurmuş. Ne ilginç bir maçtı. Nasıl kazandık biz bu maçı? Kufran'ın eline sağlık. Bir el daha aldım ve geldim. Bakalım bu el neler olacak. İlk maçı aslında birkaç gün önce çekmiştim. Galerimde bekliyordu. Şu an bu video itibariyle temizlendi yani o gün stokladığım videoların hepsi. Sen biraz öldün gibi ama. Kaçtın da gibi. Allah! Güzel. Peki Yin kardeş, şimdi sen bu ormanı nasıl alacaksın? Ben de bunu merak ediyorum. Beni bu ormana girmeye engelleyecek şey nedir? Digi ve Melisa'dır. Gözüm onlarda. Gözüm onlarda. Kimse yok. Biraz yerlenerek gidersek aslında. Ya da hiç red'e gitmeyelim ya. Hiç riske atmayalım arkadaşlar. Aslında buz pençem de var be, gitsem oynarım. Niye gitmeyeyim ki yani? Hadi şunu hemen vurmanız lazım. Onu deneme bile bunu. Otomatik bastım. Yukarıdakine gitti be. Güzel. Canı çok az ama yapacak bir şey yok. Evet, şimdi çıkabiliriz. Hemen gitseydim gördüğünüz gibi turşu olacaktık. Birazcık bekleyince daha iyi şeyler çıktı oradan. Bu sefer iyi bir başlangıç oldu. Şimdi Digi az bir şey güçlendi ya, hemen Digi'yi first pick'ten çekmeye başlıyor herkes. La oğlum, her maç alınmaz. Adam kitle kontrol olmayan pickler dizer. Erken oyundan tokatlayacak çarları alır. Hiçbir şey yapamazsın. Yani bir şeyi gördük mü böyle dibine kadar her el kullanmaya çalışıyoruz. Nefret ediyorum şöyle şeylerden ya. Asya'da birisi bir şey yapıyor. Asya bölgesinde biz hemen çöküyoruz ona abi. Hemen. Hiç bekleme yok. Aman aman aman. Yine avcı darbesiyle devam ediyorum ama yapmasam da olur bu arada ya. Baktım biraz ikinci balta falan başlayan da var ama ı-ı. Solo oynuyorum ve hareket hızını çok seviyorum. O yüzden avcı darbesi başlayacağım. Gerçi yanımda Rafael var ha. Yani yapmasam da olurmuş. Bekle geliyorum. Yani hız konusunda sorun yaşamazdım. Ama zaten anlık hasar çıkartıyorsun. İkinci balta dolana kadar yine yamuluyorsun yani.
Okey. Bunu büyü direnci yapalım. Mı? Acaba? Aurora nerede? Aurora. Bunlar buraya almışlar ve Yin orta koridoru oynuyor. Fokus oğulları mı? Öldüğünün farkında mı acaba? Ultiyi alacak şimdi onu. Kesebilecek mi? Kesemiyor. Öldü la. <laughs> Yazık sana. Lan. Buraya bitti oyun ya. Geçmiş olsun. Geç... Bu arada Bane'in hasarı... Ha... Ya bak bu çar öyle bir hasar çıkartıyor ki bu pıt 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 vuruyor ya pasifiyle falan. İnanılmaz keyifli ya. Lan. O... Kış. Geri bas. Ne vardı bu ilkte burada? Hmm, umutsuzluk. Aslında kanısamış balta gitmez mi buna? İş yapar be hala. İlk elle kastığımı hiç hatırlamıyorum şu anda. Ama o hasarı umutsuzlukla falan çıkarmışımdır diye tahmin ediyorum. O yüzden umutsuzlukla devam edeceğim. Bu el bir kanıksamış balta yaparız. Deneriz. Defleyebilirler mi diye bakıyorum. Büyücüleri Aurora. Ormancıları kötü. Oyun büyük ihtimalle karşı taraftan Mehmet Emin'e bakıyor. Mehmet Emin iyiyse ulti atacak orada. Bekliyor. Ha, çıkmış. Pardon. Teşekkürler. Clint'i yiyorlar bu arada. Rafael keşke bende dolaşmak yerine onunla gezse ama. Geliyoruz da. Güzel. Ben mahvettim oyunu ya. Saldıracağız. <gasps> Oğlum nereden geldin ya? <laughs> Hiç çıkmaya gerek yok. Çıkamayız oradan. Tamam, güzel oldu. <laughs> Çok güzel. Süper. Ha? Alın oğlum shutdown'ları. Ha? Hayata dönün lan. Aferin. Keyifli olsun maç. Vur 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 vur. Sen onu kesemezsin. Ulti, ulti atma onu oğlum ya. Bu arada yeni mahvetmişler. Ulti tutmuyor artık. Zaten bir tane özelliği olan bu var. Onu da böyle nerflerseniz çar oynanmaz ki yani. Rezil durumda. Ya ben oynamadım hiç ama gördüğüm kadarıyla kimse oynayamıyor yani. Mahvediyorlar çarı. Arkadan geliyor bu arada.
Çıkmadı lan. Öldü. <laughs> Daha hareketi yapmadan öldüğünü anlamıştım zaten. Hadi çık. Güzel. Vur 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 vur. Çok iyi değil mi hasarı? Ulti atacak mı bana? Ne yapıyor la bu? Bot la bu herhalde. Türkiye bayraklı bot falan atıyor mu ya? Foxoğulları. Ne yapıyor bu? Bu ranktayız gerçi. Böyle bir saldırma şekli yok ya. Şu hareketi niye yaptın şimdi? Ben bu videoyu atarken utanacağım senin yüzünden. Nasıl bir oyun tarzı oğlum bu? Ne yapıyorsun sen? Ben istiyorum Kanoslamış baltayı deneyeceğim bu arada. Becerilerde var mı? Kanoslamış'tan şu kadar etkilenir falan diye. Yok. Üf, öyle işte ya. Niye yoruyorsun beni? Hı? Şu an beni biri kesebilir mi acaba? Bence Lord'u alalım ya. Hiç uğraşmaya değmez bu maçla. Ya umarım kardeşin falan oynuyordur ve sen Mystic Ligi'nin oyuncusu falan değilsindir Yin. Gerçekten. Ya umarım yani buz falan yaptırmışsındır da burada oynuyorsundur. Bu senin normal yeteneğinle buraya çıkmanı sağlayan şey değildir yani. Yoksa vay oyunun haline yani. Hı. Alamadım. Sıkıştırsaydın oradan keşke. Bu arada vurdum galiba ultiyle. Güzel. Lord alıyor. Hemen gidip Lord'u alalım. Geldim. Geldim geldim geldim. Yine bak be. Koçum yine yapıştırıyor. Ortalığı bak bak. Adam dümdüz orman kesiyor sadece ya.
Yok, bunda biraz dalga geçeyim. <laughs> Abi ya. Arkadaşlar ne olur oyunu biraz gelişmek için oynayın. Kurbanınız olayım. Birazcık böyle gelişmek için be. Çok değil yahu. Hı? Azıcık yani kenarından köşesinden. Tamam, oyununuzdan gerçekten keyif alın. Keyif almadıysanız, almıyorsanız bu oyunu niye oynayasınız? Haklısınız, eyvallah. Ama birazcık bari gelişin ya. Gerçekten yıllarca oynayıp da bu oyunda yani zerre mesafe kat edemeyen oyuncular tanıyorum ya. Görüyorum, biliyorum. Birazcık yahu. El insaf. Üzülüyorum yani. Ee? Oha lan, kill aldı. <laughs> Lan Osman ne adamsın ya. Yemin ediyorum. Sana değil be. Şu arkadakine vuracağım da vuramıyorum. Hmm, çok da hasar çıkartmıyor. Niye? Üf. İlk yeteneğimin sekmesi daha fazla vuruyor lan. Nasıl kazanacak? Can çalması da fena değil. Ama hani çıkılır mı illa emin değilim ya. Onu kesemeyecek. Oradan çıkacak şimdi. Güzel. İtemleri ne onun? Olo. Geri bas. Bu digi de ne vuruyormuş be? Hı? Nasıl kazanacak? Biter mi orta koridordan? Bufflarım yok ya. Şu zırh delmemin olması lazım. Bak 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 bak. Hı hı, vuramadım. Kaçırma minyonları. Melisa taramasın, kurban olayım. Abi tehlikeli ya. Aslında bir hata yapsak oyun keyifli hale gelir de neyse. <laughs> Yapmayacağım. Ha, mesela avcı darbesi yerine şey olabilirdi mesela bu oyun. Ama bu kadar çok mesafe kahramanlı olduğu oyundan mantıklı mı bilmiyorum. Yanaşabilir miyim onlara? Bitmeyen savaş ve kritik ikisi bir anda manyak vurur ha. Baksana adam ulti atıyor ölüyor ya. Bu adam daha sezon başındayız desek ve ben Mystic beşim şu anda. Bu adam mistik ya. Mistik yani.
Kimse kusura bakmasın abi, ben sallarım yani böyle adamları. Sizin yüzünüzden insanlar sabahtan akşama kadar oyun oynuyorlar ve daha doğrusu oynayan insanlar sizin yüzünüzden puan falan kaybediyorlar. Niye kaybetsinler ya? Niye yani? Adamın hiçbir suçu yok. Fırla bastı. Hadi oyun bitsin ya. Kaç defa ölmüş? on üç defa ölen ormancı mı olur ya? Bir el daha oynayacağım. Gidip yine oynayacağım şimdi. Vallahi yine oynayacağım gidip. Geliyorum hemen.